Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TYT, AYT felsefenin ikinci ünitesi olan felsefe ile düşünme ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede felsefe hangi argümanları kullanıyor, hangi enstrümanları kullanıyor, bunları yakından inceleme fırsatı bulacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak düşünme ve akıl yürütmenin temel kavramlarına değineceğiz. Akıl yürütmeyi bir tanımlayacağız. En az iki düşünce arasında bu düşüncelerden birini öbürünün kanıtlayanı olarak ele alıp buradan bir sonuç çıkarma işlemidir. Aslına bakarsanız bilinenlerden hareketle bilinmeyene ulaşmaktır. Biz bu akıl yürütmeyi yapabilmemiz için iki tane önermeye ihtiyacımız var. İlk olarak öncül önerme ki bu bizim gerekçe ve kanıt niteliğindeki önermemiz olacak. İkinci olarak sonuç önerme, bu da kanıtlanan önerme niteliğinde olacak. Önermeyi şöyle ufak bir tanımlayalım. Ondan sonra detayına ineceğiz ilerleyen kısımlarda. Önerme nedir? Doğru ya da yanlış diye ifade edebileceğimiz bir değer taşıyan, doğruluk değeri taşıyan yargı cümleleridir arkadaşlar. Yani bir yargı cümlemiz olacak, bu bir değer taşıyacak, ifadede bulunacak. Ancak bu önerme doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir olabilecek. Görüş kavramını tanımlayalım. İnsanın herhangi bir konu üzerinde inancı, anlayışı ve kavrayışına biz görüş diyoruz. Bizce, bana göre ifadeleriyle kullanılır. Doğruluğu kanıtlanamaz. Değil mi? Görüşleri zaten kanıtlama ihtiyacı hissetmeyiz. Görüşlerimizde eğitimin ve içinde bulunan kültürün veyahut da sosyal çevrenin ciddi anlamda etkisi vardır. Bazı görüşleri değiştirmek çok zor, hatta imkansızdır. Bunlara da ön yargı diyebiliriz arkadaşlar. Kavram ve terim ifadelerini açıklamaya çalışalım. Algılanmış ya da düşünülmüş herhangi bir şeyin zihnimizdeki tasarımına kavram diyoruz arkadaşlar. Kısaca zihindeki tasarım diyebiliriz ya da düşüncenin en basit birimi diyebiliriz. Şimdi bu zihinde tasarlanan kavramlara karşılık hayatta kullandığımız, gündelik hayatta kullandığımız sözcüklere ise terim diyoruz. Bu ifadeyi de aklımızdan çıkartmayalım. Şimdi önerme kavramını biraz daha açacağız demiştik. Önerme kavramına bakalım. Bir iddia taşıyan, yani bir değer taşıyan, doğru ya da yanlış değeri alabilen cümlelerin dille ifade edilmesine önerme denir arkadaşlar. Bir cümlenin önerme olabilmesi için özne, yüklem ve bu iki önermeyi birbirine bağlayan bağın olması gerekmektedir. Önerme aynı zamanda hepinizin bildiği gibi mantık dersi konusudur. Şu ifadeyi özellikle dinlemenizi istiyorum. Sorularda gelebiliyor çünkü. Dua, dilek, rica, emir ve soru cümleleri yani bir yargıda bulunmadıkları için önerme değildir. AYT 2022'de soru olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Şimdi önermeyi biraz daha açalım. İnsan alet yapan bir canlıdır örnek cümlemiz. Dikkat ederseniz buradaki öznemiz insan, yani önermenin ilk şartı aslında şu anda özneyle karşımıza çıktı. Alet yapan bir canlı yüklem, önermemizin ikinci şartı da tamamlandı ve bir tane bağa ihtiyacımız var. O da yargı ifadesini belirten bağdır arkadaşlar. Yani insan alet yapan bir canlıdır bizim önerme cümlemiz olarak bu şekilde ayrılmış ve karşımıza çıkmıştır. Önermenin çeşitleri var arkadaşlar. Tümel önerme, tikel önerme ve tekil önerme. Eğer önerme daha kapsayıcısı, herkesi kapsıyorsa bütün, her gibi ifadeleri içeriyorsa tümel önerme olacak. Örneğimize baktığımız zaman bütün kuşlar canlıdır. Eğer önermemiz o grubun bir kısmını karşılıyorsa, yani bazı gibi ifadeler başında varsa tikel önerme olarak karşıma çıkıyor. Örneğime de baktığım zaman bazı öğrenciler çalışkandır diyorum. Eğer gruptaki bir kişiyi tek bir varlığı ifade ediyorsa tekil önerme olarak karşıma çıkıyor. Örneğim ise Ömer yakışıklıdır arkadaşlar. Argümana bakacağız. Argüman kanıt anlamındadır. Bir anlatımın doğru ya da yanlışlığını ortaya koymada kullanılan önermedir. Başka bir anlatımda belirli kanıtlara dayanarak ulaşılan yeni önermedir. Sonuç önermesine veri, dayanak olan önermelere öncül adı verilir. Hani parçanın başında, konunun başında demiştim ya arkadaşlar size. İşte bir kanıt olan önerme, bir de sonuç önermesi var demiştim. Aslında bu kanıt olan önerme bizim için argümandır arkadaşlar. Öncüller ile bir sonuca ulaşma işlemine ise argümantasyon denir. Argümanın güçlü olması sonucun geçerli olmasını sağlar. Argüman geçerli, geçersiz, güçlü veyahut da zayıf olabilir. Örneğimize bakalım. Bütün insanlar akıllıdır. İkinci öncül Sokrates insandır. Sonuç o halde Sokrates akıllıdır. Bir argümanda sonuç cümlesi örneklerde görüldüğü gibi o halde öyleyse sonuç olarak bundan dolayı gibi bağlaçlarla başlar. Sonuncu cümlemizde, yani üçüncü öncülümüzde sonuç olarak o halde ya da öyleyse gibi bir ifade taşıyorsa bizim için argüman budur. Gerekçe, kanıt budur arkadaşlar. Safsata kavramına bakalım. Mantıksal olarak doğru gibi gözüken ama bir düşünceyi ortaya koyarken ya da anlamaya çalışırken yapılan hatalı akıl yürütmelere safsata denir. Yani bizim akıl yürütmemizde bir yanlışlık, bir hata varsa bizim için safsatadır arkadaşlar. Safsata iki şekilde karşımıza gelebilir arkadaşlar. İlk örnekte bakalım. Ali'nin parası varsa tatile gider. Ali tatile gitmedi. O halde Ali'nin parası yoktur. Belki tatile gitmeme sebebi başka. Dolayısıyla biz bunu direkt olarak öncülümüze koyabilir miyiz arkadaşlar? Ya da buna gerekli bir şekilde argümantasyonumuzu gerekçe olarak gösterebilir miyiz? Dolayısıyla bu akıl yürütmemizde bir hata vardır arkadaşlar. Diğer kavrama bakalım. Kanunlara karşı gelenler cezalandırılır. Ali yer çekimi kanununa karşı çıkmıştır. O halde Ali cezalandırılmalıdır. Dikkat edin, teknik olarak doğru gibi gözüküyor. Ancak arkadaşlar mantıksal bir hata var değil mi? Yer çekimi kanunu ile günümüz yasaları bir tutulmuş, aynı ifadeyi taşıyor diye. Dolayısıyla akıl yürütmemiz hatalıdır. Biz de bunlara safsata diyoruz arkadaşlar. Geçerlilik ve geçersizlik kavramlarına bakalım. Akıl yürütmede sonucun öncül veya öncüllerden zorunlu olarak ortaya çıkmasına geçerlilik denir. Öncül veya öncüllerin sonucu zorunlu kılmaması durumuna da geçersizlik denir. Burada şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki her bitki birer canlıdır. Gül de bir bitkidir. O zaman gül de canlıdır. Bak dikkat et. Bizim öncüllerimiz sonucu zorunlu kılıyor değil mi arkadaşlar?
Biz buna geçerlik diyoruz. Öncüllerimiz sonucu bu şekilde zorunlu kılıyorsa biz buna geçerlik diyoruz. Peki şöyle bir örnek vereyim geçersizlikle ilgili. İşte aslan et yiyen bir hayvandır. Köpek de et yiyen bir hayvandır. Dolayısıyla aslan ve köpek aynıdır. Arkadaşlar bu iki öncül bu sonucu zorunlu kılıyor mu? Hayır. Dolayısıyla biz buna geçersiz ifadesini kullanabilmekteyiz. Tümden gelim kavramıyla devam ediyoruz. Tümel bir önermeden tümel bir önermeyi, yani genelden genele ya da tümel bir önermeden tikel bir önermeyi, yani genelden özele doğru giden bir akıl yürütme yoludur. Bu akıl yürütmede öncüller doğru ise sonuç önermesi zorunlu olarak doğrudur. Bu sebeple zorunlu olarak doğru olması sebebiyle mantığın ve matematiğin kullandığı akıl yürütme olarak karşımıza çıkıyor. Aristo yöntemi olarak da biliniyor arkadaşlar. Bir akıl yürütme türü olarak tümden gelim herhangi bir yeni bilgi vermediği gerekçesiyle, var olanı tekrarladığı gerekçesiyle ciddi bir eleştiri almıştır. Tümden gelimle ilgili bilmem gereken ne var o zaman? Genelden özele ya da genelden genele doğru gideceğim. Ama başlangıcım daima genel, yani tümel olacak. Bunun yanında sonucu kesinlikle doğru kılıyor, kesin bir akıl yürütme türüdür. Ancak tekrarladığı gerekçesiyle eleştiriliyor. Örneğimizi verelim. Bütün insanlar canlıdır. Sokrates de bir insandır. O zaman Sokrates de canlıdır. Ya da bütün insanlar akıllıdır. Sokrates de bir insandır. Dolayısıyla Sokrates de akıllıdır. Dikkat edin, bütünden başlıyorum. Tümden başlıyorum. Genelden başlıyorum. Özele doğru gidiyorum. Bu tümden gelim olarak karşıma çıkmaktadır. Peki tümevarım nedir? Bir akıl yürütme yöntemi olarak özelden genele, parçadan bütüne giden bir genelleme sürecidir. Yani ne yapıyorum? Bu sefer özelden genele doğru gidiyorum. Tikelden tümele doğru yolculuk yapıyorum. Tümevarımın öncüllerinden elde ettiğimiz sonuç az önce ifade ettiğim ya tümden gelimdeki gibi kesinlik ifade etmez. Bize sadece genelleme imkanı sunar. Örnek vereyim, cisimlerin düştüğünü gözlemlememiz geçmişte, şimdi ve gelecekte her yerde cismin düşeceği sonucunu bize vermez arkadaşlar. Oradaki cisimlerden herhangi birinin düşmemesi bize kesinlik taşımayacağı anlamına gelir. Düşmeme ihtimali de kesinlik yakalayamayacağımız anlamına gelir. Sadece genelleme yapacağımız anlamını taşır. Doğa bilimlerinde tümevarım yöntemi kullanılmaktadır. Analojiye bakacağız. İki farklı önerme arasındaki benzerlikten yola çıkarak birisi için geçerli olan özelliğin diğeri için de geçerli olmasının öne sürülmesine biz analoji diyoruz. Analojide de kesinlik yoktur arkadaşlar. Aynı zamanda analojinin diğer adı benzeşim kurmaktır. Olasılık vardır, genelleme yapılamaz. Genellikle astronomi ve sosyolojide bu yöntem kullanılır. Hemen bakalım örneğimize. A maddesi ve B maddesi X özelliğine sahiptir.
İkinci öncülümüze indiğimizde A'nın bir özelliği daha vardır. O da Y'dir. Şimdi A ve B birbirine benzediği için ve X özelliğini barındırdıkları için diyor ki o zaman B de A'nın sahip olduğu diğer özelliğe sahip olabilir. Onunla benzeşim kurdu, ona benzetmiş oldu arkadaşlar. Tutarlılık ve çelişiklik kavramlarına bakacağız. Tutarlılık bir akıl yürütmede argümanı oluşturan öncülerin birbiriyle çelişmemesi, birbirini desteklemesi, birlikte doğru olması halidir. Yani bir önermelerin öncüllerinin birbiriyle tutarlılık göstermesidir arkadaşlar. Önermelerin, olayların, olguların ve kavramların diğer önerme, olgu ve olay kavramlarıyla ilişkilerinde taşıdıkları doğruluk değerleri üzerinden yargılarımızın elde ettiğimiz sonuçların geçerliliğini belirlemede kullanılan bir ölçüttür. Çelişiklik, özne ve yükleme aynı olup nitelik ve nicelik bakımından birbirinden farklı olan iki önermeden birinin doğru ise diğeri zorunlu olarak yanlıştır. Her ikisinin de aynı anda doğru olması, her ikisinin de aynı anda yanlış olması bir çelişkidir arkadaşlar. Şöyle bir örnek vermem gerekiyor. Emre hem adaletli biridir hem de adam kayırmayı sever. Şimdi Emre aynı anda hem adaletli olup hem adam kayırmayı sevebilir mi? Dolayısıyla dikkat ederseniz iki önerme arasında çelişiklik bulunmaktadır. Aşağıda da yine bir örneğimiz var. Bütün hayvanlar sevimlidir. Dikkat edin, tümel olumlu bir örnektir. Alta geldiğimiz zaman bazı hayvanlar sevimli değildir. Tikel olumsuz olarak benim karşıma çıkmaktadır. Gerçeklik ve doğruluk kavramlarına bakalım. TYT 2021 ve MSÜ 2020'de soru olarak gelmiştir arkadaşlar. Gerçeklik var olan her şeydir. Bilim ve felsefe farklı gerçeklikleri konu alır. Yani gerçeklik aslında bizim düşüncemizden bağımsız bir şekilde var olandır. Doğru ise bir bilgi yargısıdır. Görüşler gerçekliğe gerçeğe uygun olduğu sürece doğru değeri alır. Gerçekliğe uymaz ise yanlış değer alır. Yani eğer benim fikirlerim, benim tutumum mevcut olan, benim düşüncemden bağımsız olan, var olan gerçeklikle uyuşuyorsa bu doğruluk değeri almaktadır arkadaşlar. Temellendirme kavramıyla devam edelim. Bir önermenin, düşüncenin dayanaklarını, gerekçelerini ortaya koymadır. Bilimde temellendirme, deney ve gözlem teknikleriyle elde edilen verilerin yine akıl yürütmeyle sonuca bağlanmasıdır. Felsefede temellendirme ise salt akla dayanan bir yöntemle gerçekleşmektedir arkadaşlar. Düşünme ve akıl yürütmede dilin önemi, elbette ki dil bu konuda çok fazla önem taşımaktadır. Çünkü aslında bazen ne düşündüğünüz değil, bunu nasıl ifade ettiğiniz de çok önem taşımaktadır arkadaşlar. Dil düşüncenin, dolayısıyla felsefenin aracısı ve taşıyıcısıdır. Dil düşüncenin sözcüklere dökülmüş biçimidir. Bir dilin kavramları ne kadar zengin ise o dilin felsefesi de o kadar zengindir. Dil düşüncenin kalıbıdır ve soyut kavramları ancak dil ile somutlaştırabiliriz. Nesnenin zihindeki tasarımına kavram, ifade edilmesine terim denir. Bunu zaten ifade etmiştim. Dil sadece bir aracı değil, düşüncenin oluşumunun yapı taşıdır arkadaşlar. Dilin yanlış kullanımı da zaman zaman tehlike doğurabiliyor. Dil içinde bulunan kavramların doğru kullanılması, anlamları üzerinde uzlaşılması esastır. Kavram ve sözcüklerin yanlış anlamlara gelecek şekilde kullanılması iletişimi zorlaştırır, hatta bazı durumlarda imkansızlaştırır.
Felsefede soru oluşturma da çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. TYT 2022'de çıktı. Hatta şunu ifade edebilmekte fayda var. Cevaplardan daha da önemliydi. Önceki ünitemde bunu ifade etmiştim. Soru cevaplardan çok daha önemliydi. Bir felsefi görüşü ya da argümanı sorgulama nasıl gerçekleşecek? Düşünme zihnin bir faaliyeti, düşünce ise bir faaliyet sonucunda ortaya çıkan üründür. Düşüncenin değerini içeriği kadar elde edilişinde kullanılan yöntem de belirler. Bir görüş ya da argüman doğru bilgiye dayanma, geçerli bir akıl yürütmeyle elde edilme, doğru öncüllerden geçerli sonuçlara ulaşma gibi ölçütlerle değerlendirilir. Bir görüş veya argüman sorgulanırken cevap aranması gereken özellikler ise şunlardır. Kullanılan kavramlar nelerdir? Kavramlar yeterince açıklanmış mıdır? Anlamlarını belirgin hale getirmek için sınırlandırılmış mıdır? Temel görüş nedir? Temel görüşün dışındaki görüşler nelerdir? Dil doğru kullanılmış mıdır? Sonuç öncüller ile uyumlu mudur? Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.